Selam arkadaşlar, YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz. Sagor diye bir kardeşim var. Bununla çift hesaplaşma oynarım dedim ben. Az önce bir el savaş topu oynadık. Baktım o da güzel oynuyor. Beğendim. Şimdi dedim ki bir bakalım birincilik çıkacak mı? Bunu da dedim video çekeyim. Lütfen abone olun, like, yorum atın falan filan. Şimdi Sagor'um sen öndekine geç yavrum. Aynen kardeşim, ben de şunu alayım. Ama işte benim Ayıcık Reis'in bir handikapı var. Tek atamıyor. Bak şimdi sana dalacağım kanka. İkisine birden. Sagor'um gitme, tek başına gitme kardeşim benim. Ben şunlara bir ayıcık bırakayım. Madem orada dikiliyorsun, saldım şuraya ayıyı. Ah ayıcım, göz göre göre ölüme gittin yavrum. Buradan da yetişmiyor ki. Evet, güzelce sıktık. Canını da yirmi altı bıraktık. Korkmadan gidiyorum ama çok az canım kaldı. Korkmam lazım şu an. Sagor'um. Yavrum sen onu ezdin, mükemmelsin. Ben de şunu ezeyim. Şurada bir yerdeydi. Bak şimdi siz bir savaşın. Akıllı adam ne yapar? Bunu yapar. Önce savaştırır, izler. Ondan sonra da gelir, ezer. Şimdi Sagor sakin oyna. Sakin oyna güzelim. Vurduk. Tamam. Sen şimdi oraya saklan kardeşim. Üstümüze falan uçma da. Bak demiştim. O beni öldürdü, Sagor da onu öldürdü be. Ezdik be. Kralsın kardeşim. Bak şimdi bu kupa, aşağıdaki kupalar ne oluyor onu da bilmiyorum. Video buraya kadardı. Abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.